Evet değerli spor severler, Mustafa Durmuşoğlu anısına gerçekleştirdiğimiz ve T V sekiz buçuk ekranlarından canlı olarak izlediğiniz Muay Thai Atak gecesinde reklamların hemen sonrasında sıra geldi gecenin üçüncü karşılaşmasına. Önce mavi köşeden geliyor Ankaralı sporcu, ona C J diyorlar çünkü o Umut Başar Karabulut. Ve şimdi rakibi geliyor kırmızı köşeden Hamza Çağrı Öncel.
Hey, so let's get it straight now. I never fucked anybody over in my life, didn't have a cut. You got that? All I have in this world is my balls and my word, and I don't break them for no one.
Goza on fire, boy.
You understand?
İnanılmaz sokaklarda inandırdım ahaliyi. Taşıdım çifte emanet, keşif ettim bu mahalleyi. Bizim sokak eğlenceli, çalmıyorlar şekerleme. Vurdum altı yavşak ama üzmedim bak hiç annemi. Gecenin içinden geçerim emmi, gözüm hep yüksekte. Geçirdim eskasa Merso kirazlı tüm sekte. Dönemem bu yolundan bu uğurda ölsek de. Sizin gibi kaçmayız ki namluyu görsek de. Gel bir götün yerse Tofaşlardan benze. Zor atlattım neyse. Vın vın tabi kalmam teste. Tesbihlerim kesme at silah ve deste. Vın vın. Katladım on beş yaşımın iki katı ciro. Koşturdum kovaladım yapmadım hiç panik. Taşıdım elinde yaktım inan kilo kilo. Yaktırdım tüm mahalleye.
Evet değerli spor severler, Muay Thai Atak gecesinde gecenin üçüncü karşılaşmasında önce mavi köşede altmış üç buçuk kilogram ağırlığında, yirmi iki yaşında, bir seksen boyunda, profesyonel kariyerinde on dört maç yaptı. sekizini kazandı, beşini kaybetti, bir kez berabere kaldı ama iki kez nakavt etti rakiplerini. Antrenörlüğünü Abdülkadir Şahin yapıyor. Alper Şahin de var bu akşam köşesinde. Ankara Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü sporcusu, ona C J diyorlar. Umut Başar Karabulut. Ve rakibi kırmızı köşede Bolu'dan geliyor sporcumuz. altmış üç buçuk kilogram ağırlığında, on sekiz yaşında, bir yetmiş sekiz boyunda, profesyonel kariyerinde beş maç yaptı, dördünü kazandı. Sadece bir kez kaybetti ama iki kez nakavt etti rakiplerini. Antrenörlüğünü Emrah Sarıcaer yapıyor. Hamza Çağrı Öncel. Ve izleyeceğiniz mücadeleyi uluslararası hakemlerimizden Osman Bokşayan yönetiyor.
Evet değerli izleyiciler, gecenin üçüncü karşılaşması az sonra başlayacak. Umut Başar Karabulut'la Hamza Çağrı Öncel karşı karşıya gelecek. Umut Başar Karabulut beyaz eldivenleriyle, Hamza Çağrı Öncel de siyah eldivenleriyle ringde değerli izleyiciler. Hakikaten güzel bir geceye tanıklık ediyoruz. Yanımda kıymetli bir konuğum var.
All right, all right, ladies and gentlemen, round one, birinci round.
yirmi yedinci dönem Trabzon Milletvekili Sayın Hüseyin Örs'le de birlikteyiz. Hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Teş- Teşekkür ederim, hoş bulduk, sağ olun.
Evet, harika bir gece. Tabii bu gecenin anlam ve önemini arttıran en önemli nokta sevgili Mustafa Durmuşoğlu hocamızın anısına yapılmış olması. Ee, Trabzon'da da böylesine güzel bir organizasyon özlemiştik. Ee, birbirinden de kıymetli sporcular var.
Şimdi tabii bu bir spor organizasyonu e, ama bu spor organizasyonu çok anlamlı bir organizasyon.
Bunu diğerlerinden ayıran, diğer organizasyonlardan ayıran özelliği hocalarımızın hocası Mustafa Durmuşoğlu hocamızın adına yapılıyor olması. Ben buna bir spor organizasyonunun yanında aslında bu bir vefa organizasyonu, bir ustaya saygı organizasyonu olarak bakıyorum. E, o yüzden benim için de e, çok anlamlı bir akşam. E, Trabzon'da e, sporda çok etkinliklerimiz var. E, futbol malumunuz, Trabzonspor'umuz var, Sebat'ımız var, bin dört yüz altmış bir Trabzon Futbol Kulübümüz var. Salon sporlarında da Trabzon'da yetişen çok önemli kıymetli sporcularımız var. Ama bu akşam e, ilk defa izliyorum ben, onu da söyleyeyim.
Evet.
E, e, benim için de çok ilginç oldu. E, gerçekten zevkli. Ama e, hem burada söylemek, asıl söylemek istediğim şu. Bu salona baktım, bu salondaki kalabalık e, beni birazcık da şaşırttı. Yani bu kadar kalabalık beklemiyordum ben <laughs> işin doğrusu. Salon sporlarını bildiğim için e, gerçekten e, çok e, ilgilisinin olduğunu, meraklısının olduğunu, taraftarının olduğu bir organizasyon izliyorum. E, bu birazcık da şöyle değerlendirilebilir. E, bugün bu salondaki tribünler, burada oturan vatandaşlarımız, Trabzonlar, hemşehrilerimiz e, kendi hocalarına sahip çıktıklarını gösteriyor.
Tabii, tabii, tabii.
Mustafa Durmuşoğlu hocamıza e, olan saygılarını, minnetlerini, vefalarını e, göstermiş olmak için de e, buradadırlar. E, inanıyorum e, bu e, akşam e, gerçekten anlamlı bir akşam olarak zihinlerimizde yer edecek güzel bir akşam e, işin doğrusu. E, bu vesileyle e, müsabaka devam ederken onu da söyleyeyim. E, bu organizasyonu e, gerçekleştiren başta Mustafa Durmuşoğlu hocamızın öğrencilerini tebrik ediyorum. Onların bu e, anlamlı geceyi organize etmeleri daha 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 anlamlı kıldı bunu. E, bu organizasyona katkı veren, organizasyonu düzenleyen e, Büyükşehir Belediye'mize, e, ayrıca e, İl Gençlik ve Spor e, Müdürlüğümüze ve federasyonumuza e, teşekkür ediyorum. Güzel bir organizasyon. E, ilk defa izlememe rağmen acaba bir yenisi ne zaman olacak diye bekleyeceğim <laughs> bir <laughs> organizasyon oldu.
Evet, son derece keyifli bir organizasyon. Tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi Trabzon halkı spora ve sporcuya çok önem veriyor. Ve bugün de tribünler e, dolmuş durumda burada. Az önce de Trabzonlu bir sporcu Tuğçe Bektaş dünya şampiyonluğu var. E, bir şampiyonluk daha elde etti, bir zafer daha elde etti burada.
İzledim, izledim ve e, Tuğçe kızımıza e, ödülünü de ben takdim ettim.
Evet, evet.
Yani bu arada bir dünya şampiyonuna da ödül takdim eden e, bir kişi olarak da kayıtlara geçtim herhalde.
Evet, evet. Daha, daha da Güzel başarılara imza atacak.
E, iki, e, iki sporcumuz, e, Tuğçe kızımız ve Gülizar kızımızın müsabakasıydı. Ben Gülizar'ı da buradan öpüyorum. İkisini de gözlerinden öpüyorum. Onlara başarılı spor yaşamları diliyorum. E, gerçekten benim için de ilginç, e, güzel e, bir müsabakaydı.
Evet, son dönemde e, Muay Thai sporu hakikaten e, oldukça ileri noktalara geldi diyebiliriz. E, federasyonun da tabii burada çok büyük katkıları var. E, dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu sporcular yetiştiriyorlar. E, ve bir Muay Thai gecesinde de burada hakikaten birbirinden kıymetli sporcuları hep birlikte Mustafa Hoca için izliyoruz.
Ladies and gentlemen, round two, ikinci round.
Aynen öyle. E, bu vesileyle sizlerin aracılığıyla e, Mustafa hocamızı da e, rahmetle anıyorum. E, mekanı cennet olsun, saygıyla anıyorum. E, İnşallah bunun devamı gelir. Ee, yine bunun ve bunun benzeri organizasyonlara, Trabzon şehrinin böyle spor organizasyonlarına bir aşinalığı var. Yani biz e, kent olarak e, bir spor şehriyiz.
Tabii.
Aynı zamanda bir tarih, kültür şehriyiz ama bir spor şehriyiz. Zaten bir dünya markamız var Trabzonspor. Onu çok fazla konuşmaya, tartışmaya da gerek yok. O bir, bir birinci markamız Trabzonspor ama salon sporlarında da e, güzel e, organizasyonlara ev sahipliği yapmamız ve Trabzon halkının bu organizasyonlara ilgi göstermesi, gençlerimizin bu organizasyonlara ilgi göstermesi e, gerçekten sevindirici. Bizlere düşen de bu tür organizasyonların devamını sağlamak, onlara teşvik etmek, gerekli imkanları e, sağlamaktır. Bu noktalarda e, katkı veren herkese de e, bir Trabzonlu olarak e, teşekkür ediyorum. Biraz evvel bu organizasyon e, başlarken e, arkada izledim. Trabzon'un e, çok tarihi güzel yerlerini de e, bu canlı yayında e, göstermiş olduk.
Evet.
Trabzon'umuz tarihiyle, kültürüyle, sporuyla e, gerçekten e, güzel bir şehir. Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethettikten sonraki fethettiği şehrimiz e, Trabzon. Onun için biz ondan da e, gururluyuz, e, kıvançlıyız. Biz her zaman diyoruz, e, Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği, Yavuz Sultan Selim'in valilik yaptığı, Kanuni'nin doğduğu, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ben bütün mal varlığımı Türk milletine bağışlıyorum diye mirasını bağışladığı bir şehirdeyiz biz. Bunun bize vermiş olduğu sorumluluklar var. Bu noktalarda bu tür organizasyonları destekliyorum. Size de bu organizasyonu e, Türkiye'ye tanıtma açısından çok önemli bir görev yapıyorsunuz şu anda.
Sağ olun.
Sizi tebrik ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Çok
Ee, e, ifade, sizlerin de ifade ettiği gibi tabii burada e, Sporcularımız da e, gençlere e, güzel bir örnek teşkil ediyorlar. Gençlerin de spora yönelmesi anlamında bu tip organizasyonların yurt geneline e, yayılmasında da çok büyük fayda var tabii.
Aynen öyle. Buna e, bakanlık yetkililerimiz de, e, illerde Gençlik ve Spor Müdürlüklerimizde, belediye yerel yönetimlerimizde e, katkı verirler ve federasyonla e, e, el birliğiyle, işbirliğinde bu tür organizasyonların daha da artmasını, sporcuların artmasını ki ben öğrendim, biraz evvel sordum. Bu spor yapanlarımızın sayısının oldukça fazla olduğunu e, gördüm.
Çok, çok.
Zaten bu salondaki ilgi de onu gösteriyor. Yani e, gerçekten gerçekten ben bu kadar ilgi olduğunu düşünmüyordum ama gerçekten çok mutlu oldum.
Muay Thai Federasyonu e, Süper Lig e, organizasyonlarını, Süper Lig e, karşılaşmalarını Türkiye'nin çeşitli illerinde, ilçelerinde yapıyorlar ve tabii bunu yurt geneline yayıyorlar. Dolayısıyla tabii ilgi ve alaka çok önemli. E, o da var, onu görüyoruz ve gençlerimiz de tabii bu spora yönleniyorlar. E, spor yapması lazım gençlerimizin, spora yönlenmeleri lazım. Bu da tabii bu noktada önemli bir örnek teşkil ediyor.
Evet, onu bugün canlı örneğini şu anda burada hep beraber yaşıyoruz. Yani biz şeyi alışkınız, statımızın dolmasını. Eskiden bizim efsane Avni Aker stadımız dolandı.
Evet. Meydan Aker Stadı tabii.
Şimdi Para Parkı dolduruyoruz futbol maçlarında. Ben dün Trabzonspor'un maçını izledim e, Trabzon'da. Bugün e, bizim üçüncü ligdeki temsilcimiz Cumhuriyet'le yaşıt. bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulan Sebat Gençlik Spor'umuzun bir futbol müsabakası vardı. Onu izledim. E, çakıştığı için basketbol takımının maçını izleyemedim. E, bu akşam da e, buradayız. Biz sporu seviyoruz. Sporun içinde kalıyoruz.
Spor, spor, spor şehri tabii.
Yani,
Trabzonspor'u da tebrik ediyoruz. Trabzonspor'da Fatih Hoca ile hakikaten e, çok güzel işlere imza atıyorlar. E, yani zirve yarışının içerisinde olması da tabii e, ayrı bir güzellik.
E tabii e, Trabzonspor'suz e, lig çok keyifli olmaz.
Keyifli olmuyor tabii.
<laughs> Keyifli olmaz. E, onu da söyleyeyim. E, bu sene de iyi gidiyoruz. İyi başladık. E, biraz yeni bir takım, genç takım, yeni transferlerimiz var. Tabii bunların bir e, uyum süresi var ama e, Fatih hocamızla beraber gerçekten e, önemli bir mesafe kat ettik. E, şu anda da ligin ikincisiyiz. Önümüzdeki hafta da e, lig lideriyle beraber, şu anki birincisiyle beraber e, bir müsabakamız var. E, söylediğim gibi çok e, Trabzonspor'suz lig olmaz. Trabzonspor her zaman e, yarışmacı bir takım olarak e, zirveye talip, zirveye ortak bir takım olarak futbolun içerisinde kalıyor. E, bugün de Sebat Gençlik Spor'umuz, o da şu anda grubunda lider. Üçüncü lig temsilcimiz ama bizim çok sevdiğimiz e, bir kulübümüz, takımımız. O da liderliğini devam ettiriyor. E, her ikisini de takip ediyoruz. bin dört yüz altmış bir Trabzon Futbol Kulübümüz var. O da geçtiğimiz iki gün önce o da galip geldi. Ama Bu salon beni gerçekten çok etkiledi.
Evet, evet. Tabii burada şuna da tekrar e, vurgu yapmak lazım. E, Mustafa Durmuşoğlu Hoca e, bu şehrin gururu, çok önemli sporcular yetiştirdi. Mustafa Hoca'ya bir vefa gecesi ve işte Trabzon halkı da Mustafa Hoca'ya o vefayı da gösteriyorlar burada.
Ee, konuşmamın başında onu söyledim. Yani bu sadece bir spor organizasyonu değil, bir vefa, bir ustaya saygı e, gecesi oldu. O yüzden e, çok çok anlamlı bir gece. E, hocamızın yetiştirdiği e, öğrencileri var. Zaten kendisi de e, Trabzon'da ve Türkiye'de hocaların hocası olarak e, tanınırdı.
Hocası.
Rahmetli. Bir kez daha ona rahmet diliyorum.
Evet, biz de kendisine bir kez daha rahmet dileyelim ve e, gecenin önemli maçlarından bir tanesi şu anda ekranlarınızda değerli izleyiciler. Umut Başar Karabulut'la Hamza Çağrı Öncel kıran kırana bir karşılaşma çıkardılar ve halen de artık round'un, hatta maçın sonuna yaklaşmış olmamıza karşın o eforlarını, enerjilerini son ana kadar ringe yansıtıyorlar değerli izleyiciler. yedi maçlık bir organizasyon. Gecenin ilk iki karşılaşması Cumali Sizgen ve Tuğçe Bektaş'ın galibiyetleriyle sonuçlanmıştı. Ve birazdan da Umut Başar Karabulut'la Hamza Çağrı Öncel arasındaki karşılaşma sona erecek. Biz de heyecanla bekliyoruz bakalım bu müthiş maçta kim zafere ulaşacak? Son on saniye sinyali de geldi. Oo, çok güzel teknik denemeleri var her iki sporcudan da ve müsabaka sona eriyor.
Evet değerli spor severler, işte mücadele sona erdi.
Artık söz Tarık Sayın'da.
Sporcularımıza kupalarını takdim etmek üzere Türkiye Muay Thai Federasyonu Başkan Vekilimiz Sayın Korkmaz Atalay'ı ve Türkiye Muay Thai Federasyonu organizasyonlardan sorumlu As Başkanımız Sayın Atakan İli'yi ve Muay Thai Trabzon İl Temsilcimiz Sayın Gökhan Bektaş hocamızı davet edelim ringe. Evet, hakem heyeti başkanlığının yanına geliyoruz. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Artık karar anı. Bakalım karar anında nasıl bir sonuç çıkacak Sayın Kahir Aslan. O sonucu şu anda ulaştırıyor bana.
Evet, sonucu açıklamadan önce her iki sporcumuza da büyük bir alkış alabilir miyiz? Trabzon! Resmi olarak sonuç artık elimde. Bakalım kazanan acaba hangi sporcu oldu? Değerli spor severler, az önce izlemiş olduğunuz mücadeleyi hakemlerimizin iki birlik skor kararıyla kazanan köşe, kırmızı köşe Hamza Çağrı Öncel.